Ee, yine detoks sistemlerimizi aktive edecek e, ikinci bir elimizde olan e, cihaz da ozon. E, ozon e, antioksidan sistemimizi, vücutta var olan antioksidan sistemimizi en güzel aktive eden sistem. E, ozon oksijenden elde edilen bir gaz, bir jeneratörle elde ediyoruz. E, biz özellikle bu detoks işlemi için majör ozon dediğimiz kan yoluyla verdiğimiz ozonu tercih ediyoruz. E, ozon kanla temas ettiği andan itibaren bizim e, vücudumuzda zaten var olan, e, vücudumuzdaki bir takım atık sistemlerini çalıştıran, e, nasıl doğada bir paslanma durumu var, onun da e, insan vücudunda olan kısmında bir temizleyici sistem olan e, antioksidan sistemi ozon hızlıca aktive ediyor. E, biz burada e, ozonu belki biyorezonansla beraber de kullanabiliyoruz ama ayrıyeten de kullanabiliyoruz. Son dönemde özellikle bağışıklık aktivasyonu üzerinde ozonun çok sık e, ismi duyulmakla birlikte aslında e, çok iyi bir e, detoksifikasyon, karaciğerde e, de yapılan bir e, bu temizleme sisteminde karaciğere bir destek olarak ozonu da aslında unutmamamız gerekiyor.